Let's get ridiculous!
Herkese selamlar. Ben Rauf ve bugün sizlerle sürekli devam edecek bir Minecraft'a başlıyorum. Yanımda da Mete var. Selam ver.
Merhaba.
Bu üçüncü deneyişimden sonra Minecraft serisine bu sürekli devam edecek.
Bekle ben ağaca çıkayım, ben de başlatacağım videoyu. Gel ağaca çıkacağız biraz.
Tamam gel.
Kaldım burada, dur.
<laughs> Kaldım burada. Hadi gel, çıktım. Neredesin?
Geliyorum. Kameraya bak. Bekle.
Nerede lan kamera?
Dur kamerayı dur, yanlış yerde dur.
Böyle tepeye mi bakacağız? <laughs>
Ha. Bekle. Ha tamam. Dur ha bak şuraya bak. Tamam ha tamam kalsın öyle tamam.
Bakıyorum. Hadi başlat.
Başlatıyorum. Herkese selamlar. Ben Metehan. Yanımda da Rauf var şu an. Minecraft serisi yapacağız. Survival vurma lan.
Düş aşağı. This is Sparta. Hadi.
Canım az benim ha, yemek bulmalıyım.
Bir şey buluruz, askerde unutursun. Hadi. Odun kes.
Hadi odun kes ver.
Ben kesiyorum. Hadi oğlum kes odunu.
Benim de mikrofon biraz kötü.
Ama benimki çok iyi za.
Çünkü benimki masaüstü.
Benimki laptop ama gene de bir şey değişmiyor. Ben orijinal mikrofonunu kullanıyorum.
Orijinal mikrofon yok.
Şimdi benden fan sesi geliyor mu Mete?
Evet.
Hafif mi?
Bilmem.
Bilmem. <laughs>
Neresi komik bir de bunun.
Ya biraz tuhafıma gitti işte. Ben 11 tane kestim, biraz da beyaz keseceğim. Hadi bir işe yara.
Ben kesiyorum, 10 tane kestim.
Kalk kız soğan doğra.
Ha.
<laughs> Bu seri bayağı bir 40 bölüm falan olacak.
Yuh.
Ben yaparım, sen yapmazsan ben yapacağım valla.
Yapmayacaksın şimdi.
Yapacağım, nesine lan?
Ama sadece Minecraft videoları olmayacak ha.
Hayır, tek Minecraft şey, öbürleri de olacak. 40.
Ya bu tek bölüm olsun ama yanında böyle MK falan da koyarız. Normal criminal.
Ya bu seri olacak ama tek bölüm olmaz. Hadi gel gidelim.
Yalnız benim canım çok az.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha, elma buldum tamam.
Daha gece oluyor lan.
Allah.
Zombiler. Şu keep inventory'yi açayım ben.
Ne?
Keep inventory.
Inventory.
<laughs> Yanlış oldu. Yazı yazarken konuşmak çok zor. Lan. Tamamdır. Artık ölsen de gitmez.
Gökhan'ın sesi gelmedi değil mi?
Hafif geldi ha. Lan benim mouse da biraz özürlü.
Ben buraları keserim o zaman.
Ona lan ben bir yer buldum. Mete bir gelsene.
Ben neredesin? Opluk.
Oo.
Bana opluk ver opluk.
Opluk verdim sana da örümceğe ne oluyor lan? Abi ben şu yandan şöyle veya dur şuraya girelim de hafif hafif bir taş maş alalım. Gel içeri gir.
Neyle keseceğiz sorabilir miyim?
Odunumuz var, yaparız.
Mantıklı.
Mali envanter alma başarımını kazandım.
Nasıl yapıyorduk abi? Ha, bir tane koyacaktık pardon.
Crafting tablet yapacaksın ilk. Ben kazma yaparım. Sen yapma.
Şu an rezil oldum. Raf odunla şey yapmaya çalıştım inventory.
Inventory yapmaya çalıştım.
Evet.
Vay be. <laughs> Inventory, crafting table demiyor musun sen?
Ne bileyim sen öyle dedin ben de öyle dedim. Crafting table işte.
<laughs> Ben inventory dedin diye dalga geçtim zaten.
Ha.
<laughs>
Ya uzun zamandır oynamıyorum ben ha Minecraft'ı. Bayağı uzun zamandır.
Yo, Adventure Map falan oynuyorduk senle.
Ya onun dışında. Adventure Map'ta bir şey mi yapıyoruz? Map da değil bu arada map. Adventure Map. Rezil oluyor.
Her neyse, güzel Türkçemizdeki haliyle söyleyelim.
<laughs>
Aynı GTA gibi, GTA.
Tamam Rauf hadi.
24, 25, 26.
Ben de bari.
Sen tahta yapma, sen taş yap, taş yap.
Nasıl? Bir dakika. Unuttum her tamam böyleydi.
Sana taş attım, taşla yap.
Hayır. Ha taş da yapacağım tamam.
Evet. Bir domuz momuz bulsak çok makbule geçecek de.
Abi ne hiç 3 tane atmışsın ha taş.
Evet, kazma yap diye.
Cimrisin.
Yo, birazdan vereceğim, merak etme. İlk şu kömürleri kazalım. Oh tamam.
Zombi var mı dışarıda? Sesi geliyor.
Var.
Oyunun sesini de çekiyoruz değil mi Fırat?
Evet. Onu sen ayarlaman lazım tabii.
Bilmiyorum çekiyordur ya.
Benimki çekmiyor olabilir.
Ya ben yeri niye kırıyorum bu arada?
Yok. Daş alıyorsun işte.
Geceyi geçirmemiz lazım. Koyun lazım bize. Sıcak mesele.
Ben kazandım. Yay.
Sıcak mesele ne lan?
Ocak. İkimize de kılıç yaptım.
Saldırı zamanı.
Ah.
Tamam. Benim hala canım az, yemek bulalım.
Tamamdır. Şu crafting tableti alıp gidelim hadi burada. <laughs> Oho, burada biz ev çakması bir şey yaptık hakikaten. Hadi kaçalım buradan.
Lan su var. Allah creeper.
Creeper.
Daha burası su var.
Oo.
Söyleyeyim ben. Baksana bir buraya. Oha arkamızda şey var ha.
<laughs> Kaydırak gibi oldu lan.
Enderman var arkamızda.
Gözlerine bakma, sorun olmaz.
Abi he öyle bir şey yok. Ben dalacağım ben Enderman'e.
Selamun aleyküm abi. Allah bana baktım lan, doluyor.
Lan. Daha benim canım iki. Ben ağaca çıktım, hiçbir şey yapamazlar bana.
Lan bana ne vuruyor? Enderman gelecek diye korkuyorum.
Ha bana ver onu, ben kestim onu.
İpi ne yapacağım? Ben şu bana dalan Enderman'i öldüreceğim.
Ya benim canım az, bana yemek az.
Ah.
Oha ne patladı lan? Creeper mı?
Sen benim Enderman'im misin bana dalan? Geber seni lanet olası pislik.
Lan!
Çabuk bence bana ışınlan çünkü iskelet beni yiyecek şimdi.
Eşyalarım gitmemiş.
Gitmez tabii. Aa çabuk gel. Hah geldim iyi.
Lan kazmayla dalıyorum.
Kılıç verdim ya sana zeki çocuk.
Yanlış işte. Seni öldürdü mü?
Sen beni öldürüyordun ama.
Tamam hadi gel gidelim buralardan.
Şurada beleş odun var, beleş odun var ha.
Kim bulmak?
Daha yeni mi buluyorsun lan sen?
<laughs> Bilmem.
Bir koyun yok ki geceyi geçirelim.
Allah. Gel. Creeper mı var?
O elma. Beleş ağaç kasıyoruz, böyle bir tane çıktı.
Bana da ver.
Bak örümcek.
Arkanda ha.
Ben şu almayı bir yiyeyim. Bakın bu elma neyin elması? Apple'ın elması. iPhone'daki elmaydı o. Yedim ben onu, yedim.
Lan.
Mete ok yer kene. Şu an kafanda ok var.
Lan. Yapmak gerekiyor.
Kafanda ok var senin şu an. Şimdi ev yapacak güzel bir mekan bulmamız lazım. Bu arada biz kronometre falan açmayı da unuttuk ha.
Olmaz.
Olur.
Abi. Lan güzel.
Sen vur, bana vurmaz o. O sen de al, bana vurur o. Kaç? Patladı.
O canım azaldı lan.
Beleş kum şey yaparız. Cam yaparız. Topla.
Sen topla lan.
Topladım zaten. Ve bize iyi bir mekan lazım.
Hey bir level oldum.
Ben iki imza.
Daha benim iki olmama çok var. E biz ne geziyorsun Allah.
Ne yapıyorsun lan sen?
Diyoruz.
Ben de seni izliyorum orada durmuş.
Ya oğlum şu an mal gibi geziyoruz ha. Hadi.
Bu nasıl bir biyomdur ama?
Düz bir yer aşağı gitsin işte ya. Değil mi?
Mete sen cenabet misin? Böyle bir şey çıktı lan.
Oo, kasklı zombi.
Rauf burayı kesip atacağız söyleyeyim ben.
Ben atmam. Elini oo.
Öldü.
Işınlar. Aa! Örümcek götü. Hadi gel.
Yalnız oradaki iki yeri keseceğim ben söyleyeyim.
Mete bence gel madene dalalım. Orada sabahlayalım. Oğlum bak git.
Bekle ben keseceğim, buradan itibaren devam edeceğim.
Ana.
Neredesin? Yanına gelin.
Işınla.
Dur. Evet, videoyu kesmiş olarak bulunmaktayım çünkü Rauf'tan dolayı.
Ya ben bir şey yapmadım.
Bak işte kesin. Öldür şunları, öldür.
Oğlum niye hiç doğru düzgün bir şey yok lan?
Doğru düzgün bir yer olsa belki bu.
Oğlum hakikaten bu nasıl bir dünya?
Ya şuraya yapalım işte. Aa burada yer var. Sanki çok büyük bir ev yapacağız ha.
Yok evet öyle yapacağım ben.
Bütün o bu iki tane iskelet birbirine saldırıyor.
Onlar birbirine ok atmıştı.
Oha. İlk defa görüyorum iki iskelet birbirine saldırdığını.
Yüzen creeper.
Sen neredesin? Oha iki tane Enderman var.
Gözlerine bakmazsam hiçbir şey olmaz. Şöyle aşağı bakaya baka.
Bak.
Hayvan herif. Gözlerine bakarak vurursan öyle olur.
İki vuruşlu canım kaldı. Diğeri nerede? Diğeri ışınlandı.
Diğeri gözlerine baktığın için ışınlanır. Aa geldi. Sesi geldi.
Nerede?
Ağacın tepesinde. <laughs> Ben şükür sabah oluyor. Bize iyi bir mekan lazım.
Lan.
Lan hayvan herif beni ne öldürüyorsun?
<laughs> Yanlışlık oldu.
Bence biz bir tekne yapıp buradan göçelim.
Aynen. Nasıl yapacağız peki?
Dur ben ikimize de yaparım. Lan benim gene sol tık çalışmıyor.
Oo yay varmış sende. Yay buldum.
Gel sana ok atayım.
Dur buradan örümceğe vuracağım.
Al al ok atacağım. Gel lan.
Bekle örümceğe vurmaya çalışıyorum. Lan.
O kadar kötü bir okçusun ki.
Evet.
Oğlum bu Minecraft'ın yeni sürümünde her türlü şey gelmiş lan. Lan.
Ne gel?
Bırak lan taşlarımı.
<laughs>
Ver onları.
Bir dakika vurma vurma bekle.
Şu ben bu güzelliği seyredeceğim. Nı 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 nı.
Ya bak. Ender gözü var ha bende, Ender gözü.
Şu an sen bende görünmüyorsun.
Rauf bak ne yapacağım?
Ha gördüm tamam.
Bak bak.
Nereye gidelim?
Al gemini atayım ilk sana, al.
Ben gemisiz de gidebilirim bak.
O kadar ileriye gidemezsin. Yüzmek zorunda kalırsın.
Al o zaman. Bak.
Denizin dibindesin.
Oha, denizin dibine attı beni.
Çünkü en yakın kara.
Abo ölüyorum ben.
Geber. Tekneyi almadın değil mi?
Bekle bekle, bana at tekne. Of ya, tamam karaya gideceğim bir saat.
Attım sana. <laughs>
Aa teknem var.
İyi tamam hadi.
Şimdi kırabilir miyim tekneyi?
Ne yapıyorsun lan sen durmadan?
Ya bekle, ben de binmek istiyorum.
Benimkine mi bineceksin? Gel kucağıma otur.
Ay ben elimde var şu an, nasıl koyacağım bunu?
Sağ tıkla. Allah benimki parçalandı. Zaten geldik geri zekalı. İlla gezecek.
Evet.
Lan benim yumruğum niye yamuldu lan? At.
Lan.
Oh yeah.
Kırıldı ya.
Geber.
Ben nereye düştüğümü bulamıyorum.
Lan.
Yine sana ışınlanacağım. O at var burada bir sürü, sen mi yaptın?
Bak şimdi. Hayır, beni izle Mete. Geç bak şimdi beni izle. Dın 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 dın.
İzliyorum.
Dın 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 dın. Aa bak, ev yapacak güzel bir yer buldum. Bak burası çok güzel, atların olduğu mekan burası.
Aynen.
Sen burada dur, ben daha güzel bir yer var mı bakayım geliyorum.
Buğdayı nereden bulacaktık buğday?
Kendimiz yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Bu at sever mi beni?
Bu beni sevmedi.
Oha. Benimki atıyor beni, hayvan at.
Bu da sevmedi.
Hayvan at!
Bu da sevmedi yine. Oha sen binmişsin. Ha attı. Ben hiç binemiyorum lan. Oo nereden yaptın onu? Hangi buğdayı nereden buldun?
Buğday bulmadım ki.
Nasıl sevdi seni?
Sevdi beni. Üstünde dura dura sevdirdim kendimi.
Benimki sevmiyor beni. Lan bu kendi kendine gidiyor, ben götürüyorum.
Evet şey lazım. Neydi o? Bu da hala sevmedi.
Aynen zıpla diyorum, zıplamıyor.
Zıplamaz zaten, eğer lazım.
Ha bilmiyorum. Hadi gel.
Ay şurada köy mü var? Ha. Oğlum burada neden böyle ayçiçeği tarlası var?
Bilmem.
Baksana her yer ayçiçeği dolu.
Bence gel şuradaki adaya ev yapalım.
Oh sonunda buldum. Şip buldum ben, şip gel.
O ne?
Sence ne olabilir?
Neredesin sen ya? Rahat biz hiçbir şey yapmayacaksak niye böyle geziyoruz?
Ben şu an koyun öldürüyorum.
Nerede?
Tepeler.
O zaman TP yaparız. Bir tane XP kazandım sayende. O köpekler. Saldırdı.
Oo, iyi mekan bulduk ha.
Oha lan köpeğe bir tane vurdum öldü.
Ha, şimdi senin ananı ağlatacaklar Mete.
Al o zaman.
Hepsi birden sana da alacak.
Yok.
Gel Mete, ilk madene mi dalalım?
Gel dalalım bence. Gel gel.
Bence de gel dalalım hadi.
Meşale yapmamız lazım ama.
Yaparız, sorun değil gülüm. O ne lan?
Yok, nereden bulacağız şimdi kömürü?
Kömür var ha burada öküz gibi.
Hani?
Aa dur ben yapayım, bir 8 tane yapabilirim.
Meşale yap o zaman.
Lan ben böyle sol tıkı var ya. Ha. Bam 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 bam.
Atsana bana 200 tane meşale.
Bam bam bam. Hı?
Bana meşale at 200 tane.
Al, attım işte.
Kaç tane yaptın lan?
8 tane yaptım. Birini koydum, birini de aşağı kazıyorum. Kömür. Benim kömürlerime dadan mı lan? Bak vurdu. Ha. Sen mi vurdun bana?
Yo.
Ben ölüyorum. Açlık başıma vurdu.
Abi bana da yemek versene lan.
Zombi eti. Oh.
Tamam. Bende de çiğ tavuk var.
Ye.
Hiç de doyurmadı.
Beni biraz doyurdu.
Şu tahta kazmayı da bitirdim. Bana kim verdi bu tahta kazmayı?
Ben <laughs> kullandıktan sonra üstüne atmıştım. Bana ne atıyorsun lan? Ala.
Ya ışık koy şuraya.
Sende yok mu?
Oha üstümüz kömür doluymuş lan, yeni fark ettim ha.
Sen al. Ben yerin altına doğru kazmaya devam ediyorum.
Oha az daha atlıyordum oraya.
Ya atlasaydın ikimiz de kalırdık böyle.
Al o zaman. Hoppa.
Sakın.
Canım az kaldı. <laughs> Ya.
Kurtulmak için yaptım bunu.
Al o zaman.
Ha tamam, kurtulduk. Sen şu an bende görünmüyorsun.
Yalnız yukarı nasıl çıkacağız?
Çıkmayacağız. Lan bak.
Meşale koy.
Sende yok mu?
Hep ben mi koyacağım?
Bak iki tane. Lan bak gene atladı.
Ya öldürmek zorunda mısın?
Evet, sıkışıp kalacağız yoksa.
Aa kırdım ben arkandakini.
Gel hadi. Lan.
Ha, kırdım. <laughs>
Beni öldürdün hayvan herif.
Öldürme, göremiyorum seni, görünmezsin.
İksir içtin. <laughs>
Ben görünmezsin ha, geldi.
Atlama hemen.
Tamam.
Bu ne lan?
Birazdan burada buluşuruz yan yana.
Oha, ben bir yer buldum.
Hani?
Bir sürü kömür var.
Baham.
Ben niye hemen ışınlanıyorsun?
İşte. Biz az önce neredeydik?
Bayağı kömür var burada.
Tamam sen kömür tıkın, ben de aşağı doğru kazmaya devam.
Ben o zaman bir
Aşağı kazmak forever.
dakika, ben videonun burasını keseceğim. Anne ne?
Of, ben de
Bir dakika bir sus ya.
Aa!
Video çekiyorum, ekleyin içine ya. Geçerim birazdan. Rauf sen de keseceksin ha buraları.
Tamam keserim de. <laughs> Hem de nasıl geldi?
Geldi mi sen benim? Ya gerizekalı işte bağırıyor.
Biz tehlikeli mekanlarda geziyoruz. İşte mi Allah la.
Ben bir video durdurdum, yeniden başlatacağım.
İlk bölümün bence burada sonuna getirelim.
Evet. Bu kesin de. Evet, videoyu tekrar kesmek zorunda kaldım. Bugünlük birinci videomuz bu kadar.
Ben de senden sonra keseceğim.
Yani ben kapatıyorum o zaman.
Burası geçici olarak mekanımız olsun bence.
Kapatıyorum istiyorsa kapatacağım videoyu.
Kapatmana da sana da şimdi. Geçici evimiz.
İkinci bölüme başlatıyorum.
Hayır lan dur lan, ben daha kesmedim.
Neyse o zaman.
Evet arkadaşlar, Minecraft'ın ilk bölümü bitti. Yani bu serinin devamı gelecek. Birazdan ikinci bölümü çekeceğiz. Güle güle.